Bugün topluma hizmet uygulamaları dersi için babadan oğula Filiz Kundura'dan Mehmet abinin yanındayız. Mehmet abi selamünaleyküm. Hayırlı işler şimdiden.
Sağ olasın.
Abi adın soyadın?
Mehmet Ödünç.
Mehmet Ödünç. Abi kaç yıldır bu iştesin? Kaç yıldır yapıyorsun?
53 sene bu dükkanda, 9 senede babamla beraber 62 yıldır bu meslek.
53 yıldır burası sabit mi abi?
Evet.
İyi abi, Allah daha çok versin.
Amin.
Babanla nasıldı abi çalışmak 9 yıl?
9 sene.
Nasıl çalıştın abi? Rahat mıydın? Zor mu babayla çalışmak?
Beni çok ezdi. O günlerde çok kızmıştım ama benim iyiliğim için, işi öğrenmem için beni hep ezdi.
Abi direkt bu işe mi başladın doğduğundan beri?
Evet. İlkokul 4'ten beri babam öldü dedi, bu işi sen yapacaksın dedi. 5 kardeşlik beni ayakkabıcı mesleğime babamın yanında 4. sınıftan itibaren başladım.
Diğer kardeşlerin yapmadım abi bu işi.
Yapmadı. Birisi öğretmen, birisi Almanya'ya gitti. Bir de kız kardeşimiz vardı.
Aynen. İyi abi, senin işin de zor bir iş.
Nasıl?
Zor bir iş abi bu da mesela.
Ben zor diye bir şey yok. Bu işi, her işi öğrendikten sonra zor diye bir şey yok. Yeter ki sen bu işi öğren.
Abi mesleğin püf noktası ne mesela? Kunduracılığın en önemli şeyi.
Bu mesleğin püf noktası işi takip etmek, işi sevmek. Çok önemli. İşi takip etmek, işi sevmek ve işin en güzel yapmaya çalışmak.
Tabii emeğinin karşılığını vermek.
Evet. Evet.
Bir adım var mesela, 50 yıldır bu işi yapıyorsun.
Evet.
Abi mesela çocukların var mı senin?
2 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Biri 18 senedir Marmaris'te otel ve restoran müdürlüğü yapıyor. Bir tanesi de okullarda çocuklara oyun havaları, folklorcu.
Onlara bu işi yaptırmak istedin mi abi?
İstediğinde istemediler.
İstemediler. Niye abi? Zor mu geldi?
Şimdiki nesil esnaflığı sevmiyor.
Öyle abi, zor ama günümüzde esnaflık.
Zor da bir şey ama ben yıllardır ekmek yiyorum bu işten. Niye zor da bir şey var? Ben işimi seviyorum.
Ama işte yeni nesil öyle düşünmüyor abi, bizim nesil.
Evet.
Abi sence bu iş nereye kadar devam eder? Nasıl gider yani? Sen mesela bu işin erbaplarındansın.
Tek üzüntüm bu meslek ileride yapacak insanlar kalmayacak, yapamayacak.
Kalmadı.
Şurada 60 kişilik biz, 3-4 kişi kaldık Muğla'da. Maalesef bizler de son. Bizimden sonra yapacak insanlar yok.
Her şey fabrika işi oldu artık zaten abi.
Evet.
Size de
Evet. Ama bir insanın ayakkabı boyamasını, ütü yapmasını, tıraş olmasını, bunları öğrenip elinde bulunmasında fayda var.
tabii canım. Abi mesela bu babam bu mesleği yapma deseydi sen ne meslek yapmak isterdin?
Onu bilemem.
Böyle hiç içinden geçmedin başka bir meslek.
Belki Niye oğlum? Ayakkabıcılık yapardım yine <laughs> herhalde.
Seviyorsun abi işini.
Seviyorum.
Ya 50 yıl Allah daha çok yapmayı nasip etsin.
Evet, amin inşallah.
Çırağın falan oldu mu abi hiç?
4 tane yetiştirdim. Hepsi de memur oldu.
İşe devam etmediler mi abi?
Yok. <laughs>
Abi böyle gençlere tavsiye eder misin bu işi?
Bu işi öğrenen, bilen bir kişi olursa ileride valinin aldığı maaşın 2 tanesi alır.
Abi bu geleceği yok dedim bu işin.
Efendim?
Çırak yok, geleceği yok dedim bu işin.
Şu anda gözüken bu.
Allah daha çok iş versin abi. Sorun bu kadardı. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben size tanımaktan mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi. Biz de memnun olduk. Abi çok teşekkür ederim.
Bir şeyiniz olursa gelin buraya.
İnşallah abi zaten öğrendik.
Hı.
Mabolla kitapçısının karşısında.
Evet.
Eski Muğla'da. Yani Aras'ta aynen.
Arası'da. Arası'da. Şadırvan'da.
Gelmek isteyen varsa buyursun gelsin Mehmet abinin yanına.
Evet.
Bize de yardımcı oldu. Teşekkür ederim abi.
Her zaman beklerim.
Çok teşekkür ettim abi.
Ayağınıza sağlık.
Senin de eline ayağına sağlık abi. Ağzına sağlık.
Yalnız bu